Bu metin Kıpırtı Çocuğun Eylül 2022 10. sayısında yer almaktadır. Sevgili Esra Abalı tarafından yazılmış, ben Esra Yazdıç Demir tarafından seslendirilmiştir. Aganta. Günlerin tasasız, telaşsız geçtiği mevsimde ve yaştaydılar. Buruşmuş avuç içleri, morarmış dudaklarıyla saatlerdir denizde eğleniyorlardı. Kahvaltıdan sonra geldikleri plajda top oynamışlar, yüzmüşler, denizde birbirlerinin omzuna çıkıp 3 katlı kule yapmışlar ve günü çoktan yarılamışlardı. Bıraksan akşama kadar bu tempoyla devam eder, karınlarını doyurmayı bile akıllarına getirmezlerdi. Gerçi bugün Arda'nın başka planları vardı. Dipte uzun süre kalma yarışı yaparken düğmesine basılmış gibi aniden sudan çıktı. Ben gidiyorum deyip suları yara yara yürümeye başladı. Arkasından Batu ve Özgür'e baka kaldılar. Şaşkınlığı üzerinden ilk atan Batu oldu. Hoppala! Nereye oğlum ya? Daha eve çağıran olmadı ki. Batu cümlesini yarılamadan Arda kıyıya çıkmıştı bile. Babama söz verdim, birlikte balığa çıkacağız. Özgür arkasından hevesle bağırdı. Biz de gelelim, ben iyi balık tutarım. Batu abartılı kahkahasıyla atıldı. Uydurma oğlum, kaç defa balık tuttun ki? Diyerek arkadaşını bir hamlede denize batırdı. İkisi boğuşmaya devam ederken Arda'nın olmaz kayık çok küçük diye seslendiğini duymadılar bile. Arda balık tutmayı ve kürek çekmeyi seviyor diye yazbaşı aldıkları kayık daha çok küçücük bir küvet gibiydi. Dıştan takma küçük motoru dikkate almazsanız banyoya yerleştirip bir ucuna duş bağlamanız şaşırtıcı olmazdı. Baba oğul zar zor sığıyorlardı. Devrilmemek için ani hareketlerden sakınıyorlardı. Deneyelim bakalım. Seversen seneye daha büyüğünü alırız demişti babası. Denizde olmak her şekilde keyifliydi. Balık tutmak da öyle. Yine de tutulan yavrular denize geri gönderilir, kendilerine yetecek kadar balıktan sonra olta atılmaz gibi kesin kuralları vardı. Gerçi bugüne kadar tuttukları balık sayısı 3'ü 5'i geçmezdi. Oltaları her seferinde ya taşa takılır ya birbirine dolanır, saatler sonra karaya elleri boş dönerlerdi. Olsun. İhtiyaçtan fazlasını tüketmemek ve paylaşmak üzerine inşa ettikleri bir aile görüşleri vardı. Eve girdiğinde babası olta çantasını açmış, hazırlık yapıyor, elinde kalamara benzer bir şey tutuyordu. Arda ilk kez gördüğü bu parlak cisme dikkat kesildi. Nedir o? Sırtı oltası. Bugün seninle bunu deneyeceğiz. Arda oltayı eline alıp inceledi. Plastik kalamarın altına gizlenmiş dev kancayı görünce kendi boğazına geçmiş gibi içi cız etti. Canı sıkıldı ama belli etmedi. Of, çok büyükmüş kancası baba. Ne tutulur ki bununla?
Levrek veya kefal. Kofana da olabilir. Bakacağız artık ne denk gelirse. Hazırlıkları tamamlayınca baba oğul kıyıya indiler. Rüzgarın karadan denize estiği, dalgasız pırıl pırıl bir gündü. Bu iyiydi. Yoksa küçük küvetlerinde bir sağa bir sola ceviz kabuğu gibi sallanmaktan haşat olurlardı. Kıpırtısız suyu kürekle yara yara ilerlediler. Suyun renginin koyulaşıp laciverte döndüğü, dibin görünmediği yerde motoru çalıştırıp kayığın arkasından sırtıya usulca baktılar. Kalamar oltanın ucunda ışıl ışıl parlıyordu. Misinayı saldılar, böylece pırıltı iyice geride kaldı. Düşük devirde pata pata sesleri eşliğinde dolaşmaya başladılar. Bir süre böyle tur atıp büyük balık sürüsüne denk gelmeyi hayal ediyorlardı. Sürünün içinden kalamarı ilk gören ve ham yapanın işi zordu. Bunu düşünen Arda'nın içine yine sıkıntı çöktü. Dikkatini dağıtmak için başını gökyüzüne çevirdi. Güneş günü tamamlamak için mesaisinin son saatlerine hazırlanıyordu. Tepelerinde martılar dönüyordu. Ne ilginç hayvanlar diye düşündü Arda. Hepsi tüm dikkatini denize vermişti. Arada dalış yapıp ağızlarında birer balıkla tekrar yükseliyorlardı. Onların saatlerce uğraşıp yapamadığı şeyi martı bir bakışta ve bir dalışta yapıyordu. Hayran olmamak elde değildi. Hop! Biri daha dalışa geçti. Martı denizden havalanırken baba oğul aynı anda korkunç bir şey fark etti. Hayvancağız sırtıyı yutmuş, uçurtma gibi oltanın ucunda havalanmıştı. Misinayı çekip kurtarma şansları yoktu. Kayığın devrileceğinden korkan babası aceleyle "Bıçak!" dedi. "Çantadan bıçağı ver hemen!" Arda telaşla bıçağı uzattı. Babası bir hamlede misinayı kesti. Oltayı yutan martı ve arkadaşları hızla uçup gözden kayboldu. Çaresizlik ikisinin de kanını dondurmuş gibiydi. Neden sonra kendilerine gelip karaya dönmeyi akıl edebildiler. Balık tutmak büyüsünü kaybetmişti. O gece Arda neredeyse hiç uyumadı. Sonraki günlerde de martıya yardım edememiş olmanın üzüntüsünü derinden hissetti. Bir daha balığa çıkmak istemedi. Uzun süre gökyüzüne bakamadı. Ta ki martının biri onun yanına gelene dek. Yaz sonu bir akşam üzeri iskelenin ucunda oturmuş Özgür ve Batu'yu bekliyordu. Biraz uzağına bir martı kondu. Paytak adımlarla yürüyerek çocuğun yanına kadar geldi. Kısa bir süre birbirlerine bakmadan yan yana denizi izlediler. Arda cesaretlenip usulca kuşa doğru döndü. Bir anlığına bakıştılar. Ağzından kendisinin bile zor duyacağı iki kelime döküldü. Çok üzgünüm. Kuş anlamış gibi baktı. Kanat çırpıp havalandı. Arda bu anlamlı bakışmayı martılar tarafından affedildiğine yordu. Bundan böyle onlara bakmaktan çekinmeyecek ama bir daha da balık tutmayacaktı.